Bugün, geniş ticaret araçları ve promosyon ödülleri sunan tanınmış global kripto borsası LBank'ı derinlemesine inceliyoruz. Bu videoda platformun nasıl çalıştığını, artı ve eksilerini ve üç yüz altmış üç X S referans koduyla elli bin dolara kadar hoş geldin bonusunu nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Önemli adımları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izleyin. LBank nedir? LBank, büyük coinlerin yanı sıra daha az bilinen altcoin'ler dahil çok sayıda dijital varlığı destekleyen bir kripto para borsasıdır. Spot işlemler, vadeli işlemler, staking ve kullanıcıların portföylerini büyütmenin farklı yollarını keşfetmelerine yardımcı ek özellikler sunar. Geniş kripto para seçenekleri ve promosyon etkinlikleri sayesinde LBank hem yeni başlayanlara hem de deneyimli yatırımcılara hitap ediyor. İşte LBank'ın sunduğu en güçlü avantajlardan bazıları. İlk olarak çok çeşitli işlem çiftleri sunarak yeni ve trend olan altcoin'lere kolay erişim sağlıyor. İkincisi, platformdaki ücretler özellikle daha büyük ve yaygın borsalara kıyasla oldukça rekabetçi. Üçüncüsü, kopya ticaret, ödül programları ve kullanıcıların bonus kazanabileceği promosyon görevleri gibi özellikler sunuyor. Dördüncüsü, yeni kullanıcılar referans koduyla kayıt olduktan sonra tamamladıkları görevlere göre elli bin U S D T'ye varan hoş geldin bonusu alabilir. Her platform gibi LBank'ın da dezavantajları var. bir. Bazı kullanıcılar müşteri desteği sorunları veya gecikmeli para çekimleri bildirmiş. iki. Bazı bonuslar tam olarak kullanılabilir olmadan önce belirli görevlerin tamamlanmasını gerektiriyor. üç. Altcoin ve vadeli işlemler çok dalgalı olabilir, yeni başlayanlar dikkatli olmalı ve küçük başlamalı. X S koduyla nasıl kayıt olunur ve bonus alınır? LBank'ta bonusunuzu etkinleştirmek çok kolay. Adım bir. Açıklamadaki bağlantıyı kullanarak e-bank hesabınızı oluşturun. İkinci adım, kayıt olurken veya hesabınızın referans bölümünde yüz üç X A referans kodunu girin. Üçüncü adım, istenirse kimlik doğrulamasını tamamlayın. Dördüncü adım, mevcut promosyonları görmek için ödül veya bonus merkezinizi ziyaret edin. Beşinci adım, listelenen görevleri takip edin. Bazıları para yatırma, işlem yapma veya basit kayıt işlemleri gerektirebilir. Birçok kullanıcı aktif kampanya ve tamamladıkları görevlere bağlı olarak altı bin U S D T'ye kadar ödül aldığını bildiriyor. Promosyonlar sık değiştiği için kayıt olduktan hemen sonra bonus merkezinizi kontrol edin. Bonusu maksimize etmek ve riski azaltmak için bonus fonlarıyla platformu kendi paranızı eklemeden önce test edin. Yeniyseniz spot işlemlere odaklanın. Vadeli işlemler daha yüksek risk taşır. Bonus şartlarını dikkatlice okuyun. Bazı kuponlar sadece belirli işlem çiftleri veya sözleşme türleri için geçerlidir. Nasıl çalıştığını ve kayıpların ne kadar hızlı olabileceğini anlamadıkça yüksek kaldıraçlı işlemlerden kaçının. Diğer borsalarla karşılaştırıldığında LBank altcoin çeşitliliği, bonus ödüller ve kullanım kolaylığı alanlarında öne çıkıyor.
Güçlü teşvikler ve geniş varlık seçenekleri sunan bir platform arıyorsanız, LBank sağlam bir tercih. Sıkı düzenlemeli veya müşteri odaklı platformları tercih ediyorsanız, diğer ana akım borsalarla karşılaştırmanız iyi olabilir. Ancak esneklik, yeni ticaret fırsatları ve büyük promosyon ödülleri isteyen kullanıcılar için LBank güçlü bir aday. LBank'ın şu an sunduğu en büyük bonustan yararlanmak için aşağıdaki linkten kaydolup üç yüz altmış üç X referans kodunu girin. Bu promosyonlar değişebilir veya bitebilir, bu yüzden beklememenizi öneririm. Bu video size yardımcı olduysa beğen tuşuna basın, kripto eğitimleri için abone olun ve bonusunuzu aldıktan sonra katıldım yazın. Sonraki adımlarınızda size yol göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorumlu ticaret yapmayı, riskinizi yönetmeyi unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.